Hiçbir ünlü var mı ya Yasemin bunu yayınlama aramızda kalsın dediği.
Daha öncesinde Tarık Akan'la, rahmetli Tarık Akan'la aralarında bir aşk dedikodusu söylentisi çıkmıştı.
Ben de duymuştum onu.
Hepimiz duyduk onu tabii ki. Ben de onu sordum Emel Sayın'a. Sizin hayatınızı yapsak, diyelim ki yakınınızda 30 tane kişi var. Şimdi siz bu 30 kişiden hangisinin geleceğini bilmiyorsunuz. Yaptığınız heyecan o. Aman tanrım bu neymiş böyle? Yani o program bitti, santral kilitlenmiş. Yani Türkiye'de hani komşusuna evlenmek istiyorum demeye utanan kişiler kanalda evlenmek için sıraya girdiler.
Allah Allah. Yasemin Hanım, size birkaç sorumuz daha var. Tabii. Çünkü konu çok güzel sizde. Hep böyle ünlülerin hayatı.
Evet.
Ve onların hiç böyle bilinmeyen yönlerini ortaya çıkarttınız. Peki hiçbir ünlü var mı ya Yasemin bunu yayınlama aramızda kalsın dediği ve burada açıklamak istediğiniz, gerçi açıklayamazsınız herhalde ama ya da var mı öyle bir?
Yok, daha önce açıklamıştım. Evet, oluyor tabii. Yalnız ben konuklara şöyle diyordum programa girerken. Bir bant yayın çekiyorduk biz ama durmadan çekiyorduk. Çünkü orada durursanız bir şeyini, olayı kaybedersiniz. Anlatabiliyor muyum? Diyorum ki bunu bir canlı yayın olarak kabul edin. Canlı yayında nasıl geri dönemezsiniz? Bizim bant yayın olsa da biz geri dönemeyiz. Çünkü onun montajında işte göz boşluğu vardır. Oraya bakarsınız, buraya bakarsınız. Montajı yapmıyoruz. Ancak çok ıvır zıvır atıyoruz. Bunu söyledik. Her gelene bunu söylüyorum. Emel Sayın'la şey yaparken Yasemin Penceresi ikinci konuğumuzu niye beni çağırmadınız diyen <laughs> Emel Sayın'la çok da şekerdir, çok da severim kendisini. O zaman daha öncesinde Tarık Akan'la, rahmetli Tarık Akan'la aralarında bir aşk dedikodusu söylentisi çıkmıştı.
Ben de duymuştum onu.
Hepimiz duyduk onu tabii ki. Ben de onu sordum Emel Sayın'a. O da doğrular anlamda söyledi. O zaman Tarık Akan da bekar, kendisi de bekar. Yani bunda bir sorun olacak bir şey yok. Evli olsa zaten sormazdık o soruyu da. Ona bir cevap verdi. Yani evet böyle bir şey oldu diye. Biz de üstlemedik, geçtik gittik. Sonra 2 gün sonra Emel Hanım aradı. Ya Yasemin ne olur o soruyu çıkarabilir misin? Dedim ki Emel Hanım benim elimde olsa tamam sizi kırmak istemiyorum. Ama program zaten tam 90 dakika çekiliyor ve montajı 90 dakika yapılıyor. Ne 88 olabilir ne 91 olabilir reklam ve bölüntüler. Şimdi oradaki bölüm 4 dakika. O 4 dakikayı çıkarırsak yerine ne koyacağız? Kanal diyor ki 90 dakikayı dolduracaksınız. Kabul etmiyorum başka türlü. Artı oradaki olaydan başka bir olaya geçiyorsunuz. Yani teknik bazı problemleri anlattım Emel Sayın'a. Ama ben yönetmene soracağım. Eğer bunları yapabilecekse memnuniyetle dedim. Yönetmene de sorduğumda dedi ki bir izleyeyim. İzledi, dedi ki Yasemin mümkün değil. Çünkü sıçrama oluyor. Konularda sıçrama oluyor, görüntüde sıçrama oluyor.
Hı hı.
Mümkün değil, yapamayız dedi. Biz de öyle yayınladık. Sonra Emel Hanım bana bir darıldı. Öyle yap şey diye. Fakat sonra barıştık. Yani bazen böyle olabiliyor. Oraya gelirken hep söylüyordum ben. Hayatınızla ilgili her şey karşınıza çıkabilir. Hatta bir dedikodu vardı. İşte efendim yok Yasemin bunları hepsini söylüyor da kimlerin çıkacağını. Hayır, hiç kimseye hiçbir tavizde bulunmadık.
Hiç bilmiyorlardı değil mi?
Hiç bilmiyorlar. Şimdi şöyle bir şey. Biz sizin hayatınızı yapsak, diyelim ki yakınınızda 30 tane kişi var. Şimdi siz bu 30 kişiden hangisinin geleceğini bilmiyorsunuz. Yaptığınız heyecan o.
O yüzden şaşırıyor.
Kim gelecek ve neyi anlatacak?
Evet.
Yoksa sizin hiç tanımadığınız bir insanı karşınıza çıkarıp da böyle bakmanızı istemiyoruz. Bir duygu seli vermeniz, bir duygu refleksi vermeniz gerekiyor. Onun için o merak ediliyordu. 30 kişiden acaba kim gelecek diye. Emel Sayın'ın böyle bir şeyi vardı. Onun dışında çok da hatırlamıyorum. Zaten ondan sonra ben yönetmene veriyordum. Dedim ki beni aramayın, yönetmen arayın, teknik onda diyordum. Öyle geçip gidiyorduk.
Çok iyi. Bir de ilk aslında programınızda siz ilk başta bir evlilik köşesi yaptınız. Sizden sonra da Esra Erol sanırım devam etti.
Evet, o Yasemin Penceresi bittikten sonra o dönemde işte mailler geliyordu.
Evet.
Diyorlardı ki siz ünlülerin hayatını yapıyorsunuz. Bizim hayatımızda çok önemli. Ben diyordum ki maile telefonunuzu yazın. Yani seyirciyle bir kontak kurmuştu o dönemde. Oraya yazanların ben de telefon ediyordum. Mesela bir kadın diyor ki işte ben diyor kocam diyor bir kadınla tanıştı. <laughs> Ondan bir çocuğu oldu. Eve getirdi, bu çocuk senin dedi. Ben ne yapayım Yasemin Hanım diyor. Şimdi acaba bunlar uydurma haberler mi yoksa gerçek mi diye böyle 6 ay ben bir sürü insanı aradım. Bana şey yazan, e-mail atan, sosyal medyadan ulaşanlarla hepsinin doğru olduğunu anladım. Sonra dedim ki Yasemin Penceresi ünlülerin hayatıydı. O zaman kadının sesi de sıradan insanların hayatı olsun deyip bu şekilde biraz da kayıp olayıyla girdik biz. O zaman TGRT'deydim. Kayıp olayıyla girdik. Bir baktık ki Türkiye'de kayıp olayları hiç dokunulmamış bir yara. Canlı yayın olduğu için o dönemde sonra kayıplar, ağlamalar, ya dedim ki insanlar fenalık geçiriyor. Her dakika bir ağlayan anne, ağlayan baba. Orada da seyirciler işte bir kadın oturuyordu. Reklam arası bana dedi ki Yasemin Hanım ben evlenmek istiyorum. Yani biraz formatı seyirci doğaçlama geldi.
Aa, süper. Doğaçlama gelmiş. Ha.
<laughs> Ben dedi evlenmek istiyorum dedi. Ne yapayım yani dedim, hani böyle bir format kafamızda da yok. Ay şöyle dedi, benim zaten kocam var. Nasıl evlenmek istiyorsun? Ben kocamdan ayrıldım. Yeniden evlenmek istiyoruz. Ama kocam şoför, gelinlik arayacak parası da yok, damatlık arayacak parası da yok. Yani başlangıcı böyleydi. Aa tamam dedim. Ben size gelinlik de alırım, damatlık da alırım ama dedim canlı yayında evleneceksiniz dedim. Tamam dedi. Olay böyle başladı. Yani gerçek kişiler bize talepte bulundu. Aman tanrım bu neymiş böyle? Yani o program bitti.
Santral kilitlenmiş. Yani Türkiye'de hani komşusuna evlenmek istiyorum demeye utanan kişiler kanalda evlenmek için sıraya girdiler.
Allah Allah.
Ve müthiş bir patlama oldu. O kadar ağlamalar, kayıp olan arası bir de bu kadının sesinde evlenme böylece gelmiş oldu. Sonra bu sefer işte <laughs> seyirciler arasında bakıyorum mesela bizim <laughs> yapımcılar diyorlarmış ki ben emekliyim, evet. Ya şuradaki hanımefendiyi beğendim. Eğer bekarsa evlenmek istiyorum. Yani biz çöp çatan olduk bir <laughs> anlamda. Ve program böylece kendiliğinden rayına oturdu. 2007-2008'e kadar yaptım. Sonra ben bir Amerika'ya gittim. Yani dedim ki biraz ara vereyim. Çok yoğun çalıştım.
Bu kadar insanla zaten uğraş uğraş yani.
Yıllarca yıllarca. Tabii. Ben Amerika'ya gidince bir de baktım ki benim programı yapıyorlar. Nasıl yani dedim. Buradan hemen avukata verdik. Hemen mahkemeye gittik. Mahkeme ismini değiştirdi programın. Format için ben zaten tescil ettirmiştim. Ama Türkiye'de hani şu anda da olan bir şey var. Yapıştır kopyala var. Hiçbir şekilde mahkemeler sizi korumuyor. Ben mahkemeye gittim. O 11. Danıştay Yargıtay'a gitti, ona gitti, buna gitti. Dolaş dolaş. Zaten evlilik programları yayından kalktı.
Evet.
Yani o kadar uzun sürdü ki mahkemeler, hani bu benim diyorum, bakın diyorum elimde diyorum, noter tasdik var, formatı var.
Format bize ait.
Kimsenin umurunda değil. Herkes kopyala yapıştır yapıyor, çalıyor, çırpıyor, kendi adına bir şeyler yapıyor ve size böyle bakıyorsunuz. Amerika'da bunu yapsanız var ya, yani 7 sülalenize yetecek kadar tazminat ödersiniz.
Kesin. Ama insanlar da isteyecektir sizin.
Yok artık paydos. Paydos.
Bıraktık mı artık?
Yok yapmıyorum. 2 tane 3 tane çok güzel format var ama şimdi onları da yapsanız onları da alacaklar.
Bence hala formunuzdasınız yani.
Yani mücadele etmek çok zor.
O zaman bizi de kopyalayacaklar. Biz de ilk defa böyle bir sağlık programı yapıyoruz.
Yani şimdi sağlık programı tabii ki her zaman yapılabilirdi ama bir evlilik programı, bir Yasemin'in penceresi. Bir tek işte Yasemin penceresini kopyalayamadılar. Neden? O çünkü yok güçten değil.
Güç o da biraz.
Yani parayı verirsiniz gene ekrana çıkarlar. Önemli olan şudur, orada Yasemin'in penceresi benim. Mesela diyorlar ki çok da güldüğüm bir şeydir. Bir takım oyuncular çıkıyor, program yapıyor. Programın formatı ne? Oprah diyorlar. Ya Oprah'ın formatı olmaz. Oprah kendidir. Onun için Türkiye'de kopyala yapıştır çok fazla. Valla ben de şimdi yeni TGRT Haber'de siyasal aktüel magazin, siyasal magazin yapıyorum.
Zaten siyasal mezunusunuz bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, TRT'de de uzun süre politika penceresi yapmıştım 90'ların sonunda.
Evet.
Türkiye'nin en önemli şeyleri çıkmıştı, politikacıları, genel başkanları. Herkes şimdi politika programı yapıyordu. Ben o zaman bıraktım, bu kadın formatına geçtim. Kendinizi güvende hissettiğiniz yerlerde, ben özellikle öyle düşünüyorum. Kendini güvenli hissettiğin yerlerde program yapabilirsin. Hani bana spor programı yap deseler, offside ne deseler bilmiyorum.
Ama hakim olduğunuz bir yer siyaset şu an.
Siyaset, kadın formatları, magazinde de çok şeyim. Yani hepsinin ebesini <laughs> biliyorum diyeceğim. <laughs> Yasemin Penceresi'nden dolayı. Hani o kadar o 90'larda ünlü olan, bakın şimdi hala ünlü.
Evet.
Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz, Sezen Aksu, ibrahim Tatlıses. Şimdi onlar hala ünlerini, Mustafa Sandal, ünlerini devam ettiriyorlar. 90'lar Türkiye için çok önemli yıllardı.
Şimdikiler devam ettiremeyecek mi şu an ünlü olanlar?
Yani şu anda tabii her şey çok çabuk oluyor ve çok çabuk bitiyor.
Çabuk tüketiyoruz bir de.
Çok çabuk tüketiyor. Yani TikTok kadar çabuk tüketiyorsunuz. Onun için 90'larda ünlü olanlar, hatta 2005'e kadar ünlü olanlar kalıcı olacaklar. Ondan sonrakiler bugün varsınız, yarın hiç kimse sizi hatırlamaz.
Evet. Bir kopyala yapıştıra örnek aklıma geldi de.
Evet.
Bir dönem hep hastane dizileri oldu.
Evet.
Şimdi de full mahkemedeyiz, adliyedeyiz. Yani bütün diziler yani değişiyor sürekli.
Evet. Evet. Öyle. Türkiye'de öyle.
Yani mesela seneye ne olacak çok merak ediyorum.
Evet. Şimdi bir kanal yapıyor ya, tutuyor. Diyorlar ki tamam hemen biz de yapalım.
Hemen biz de yapalım.